Bugün 15 Temmuz 2025 Salı. Hoş geldiniz. 15 Temmuz FETÖ darbesi bağlamında hala cevap bulmayan soruları ve perde arkalarını aktarmadan önce bir hakikati ifşa edelim. Yakın tarihin tanıklığı ve yaşananlarla %100 kanıtlandı. Türkiye'deki tarikat ve cemaatler 5 vakit namaz kılan Mareşal Fevzi Çakmak'ın ifadesiyle Haçlı'nın ileri karakolları, yani İslam dünyasındaki emperyal terör örgüt hücreleridir. Birkaç istisna dışında tamamı öyle. Bu durum bugüne has bir şey de değil, 200 yıla yakındır öyle. İslam dünyasındaki cemaat örgütlenmeleri dün Büyük Britanya, bugün Pax Americana'nın en yaygın nüfuz etme metodu. Britanya, kıta büyüklüğündeki Hindistan'ı reenkarnasyonla, Çin'in güneyini afyonla uyuşturarak kontrol ederken, İslam dünyasını da mezhep ve tarikatlara sızarak etkisi altına aldı. An itibarıyla dünyada İslam adıyla onlarca farklı inanış var. Sorulsa hepsi Müslüman, lakin birbirleriyle alakaları yok. Mesela Suudi İslam'ı Vehhabilik, Selefiliktir ki Sunni Hanefi inancıyla uzaktan yakından ilgisi yok. Vehhabi anlayışına göre namaz kılmayan kafirdir, öldürülür, malları dağıtılır. Keza Sunniler, Şiiler müşriktir, derhal öldürülmeli. Yine Peygamberden, Hazreti Muhammed'den şefaat dilenmek ve kabir de yok. Aynı şekilde İran İslamı Şia da Sunni İslam'dan farklı. Ülkemizdeki Alevilik ise İslam'ın Orta Asya versiyonudur. Türkiye'deki Sunni tarikat ve cemaatler bile onlarca parçaya bölünmüş, temel konularda birbirinden ayrılıyorlar. Mesela Rüfailik tarikatında kadınların saçını örtmesi gerekmezken, diğer pek çok tarikat ve cemaatlerde saçı örtmek, yani kılları gizlemek imanın İslam'ın şartı gibi görülür. Ülkemizdeki belli başlı tarikat grupları, Nakşibendiler, Nur Cemaati grupları, Kadiriler, Mevleviler, Halvetiler, Rufailer, Çeştiler, Şazeliler, Sühverdiyeler ve Hizbül Tahrir gibilerdir.
Bu tarikat gruplarının çok sayıda fraksiyonları yani uzantıları da var. Mesela Nurcuların Fethullahçılar, okuyucular, yazıcılar, meşveretçiler, Kırkıncı Hoca grubu, Yeni Asyacılar, Yeni Nesilciler, Aczmendiler, Medzehra grubu, Sungurcular, Hayratçılar ve Norşin grubu gibi kolları var. Nakşibendiler de aynı şekilde onlarca gruba bölündü. Menzilciler, Süleymancılar, İskenderpaşa Cemaati, İsmail Ağa Cemaati, Erenköy Cemaati, Hazneviler, Yahyalı Cemaati, Kıbrısiler, Tufancılar, Işıkçılar, Reyhaniler, Arvasiler, Zilan Cemaati bunlardan bazıları. Yine Kadiriler de İcmalciler, Galibiler, Tillocular, Farukiler, Üveysler, Zembiller gibi fraksiyonlara ayrışıyor. Halveti tarikatında da Cerrahiler, Uşşakiler, Şabaniye kolu, Ticaniler, Rüşeniye gibi gruplar var. Aynı durum Melaniler için de geçerli. Bütün bu tarikat grupları arasında İslam'a bakışta ciddi ayrılıklar, ciddi farklılıklar var. Yani herkesin kendine göre bir Müslümanlığı söz konusu. Pek çoğu diğerlerini kafir olmakla itham edip kendi şeyhlerini Allah'ın halifesi yani yeryüzündeki tek vekili, tek temsilcisi olarak görüyor. Bu tarikat ve cemaat gruplarının tamamı aynı zamanda din şirketleridir, din holdingleridir. Emin olun tek bir şeyh bile fakir değil. Şeyh-mürit ilişkisi de %100 teslimiyete dayanıyor. Cemaat üyesi olmak için mankurt olmak ve şeyhin emirlerini Allah'ın buyrukları gibi görmek gerekiyor. Birebir tanıklıklarımla söylüyorum, müritler için ölçü Kur'an-ı Kerim değil, şeyhtir. Mesela bazı nurcu gruplarda namaz esnasında Kur'an-ı Kerim'den ayetler değil, Risale-i Nur'dan pasajlar okunur çünkü onlara göre Risale-i Nur zaten Kur'an demek. Abartmıyorum, şeyh müritlerine dinini bile değiştirecek bir etkiye sahip. Şeyhi sorgulamaksa Allah'ı sorgulamak ve dinden çıkmak gibidir. İşte bütün bu ayrışma tablosunun perde gerisinde dış dinamikler yani yabancı istihbarat örgütleri var.
Emperyalizmin inanç gruplarını ele geçirip İslam ülkelerine yön vermek ve yönetme anlayışı metodu var. Nurcular ve onun doğumu olan Fethullahçılık bunun en somut örneği. Nurculuk Amerikan İslamı olarak ortaya çıktı. Fethullahçılık da Amerikan İslamı'nın operasyonel cemaati oldu. FETÖ sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok ülkesinde CIA'in aparatı gibi çalıştı. Dünyanın 100'e yakın ülkesine İslam örtüsü, Türk parası ve Türk bayrağı ile gidilip CIA'ye hizmetler verildi. Yabancı ülkelerde açılan FETÖ okulları budur. Söz konusu okulların adı, parası, bayrağı Türk, lakin eğitim dili İngilizce. Öğretmenleri de CIA elemanı, CIA casusu. Yakından tanıklık ettim. Türk kamuoyunu etkilemek için ülkemize getirilen yabancı çocuklar güya Türkçe şarkılar okuyup sempati toplarken tek kelime Türkçe bilmiyorlardı. Sadece şarkıları ezberlettirmişlerdi. Rezalet, Türkiye'nin eğitime acil ihtiyacı varken Türk parasıyla dünyanın onlarca ülkesine eğitim hizmeti götürülmesi. Öyle ya, madem eğiteceksen önce kendi ülkenden, kendi insanından başlasana. İlaveten misyonu güya din, diyanet olan bir cemaat yabancı ülkelerde İngilizce ile eğitimi niye temel amaç yapar? Söyledim, yabancı ülkelerdeki okulların tamamı CIA'ye ait. Altın nesil yaratacağız metaforuyla ilgi çektiler ancak dershanelerde seçilen zeki çocuklara rağmen inşa edilen sadece casus nesil oldu. Her şey göz önünde, yani FETÖ'nün CIA, MI6 ve Mossad enstrümanı olduğu artık %100 kanıtlı. Öyle olmazsa bu çete Amerika'dan İngiltere'ye, Avustralya'dan Almanya ve bütün Avrupa'ya baş tacı edilir, sahiplenilir miydi? Türkiye'deki misyonları ya da görevleri de devleti içeriden çökertmek, içeriden fethetmekti. Yargı, Türk Silahlı Kuvvetleri dahil bütün bürokrasi ve iş dünyasıyla medyayı ele geçirmek istemeleri bundan.
Allah aşkına soruyorum, bir dini cemaat orduda, yargıda neden kadrolaştı? Soru hırsızlığı gibi rezillikler yaparak devletin bütün kilit noktalarını niçin ele geçirmek istedi? Kul hakkı tanımadan insanlara neden zulmetti? Niçin silahları toprağa gömüp sonra bulduk bulduk diyerek Türk Silahlı Kuvvetlerine alçakça komplolar kurdu? Sebep net ortada. Amerika'nın Irak'a müdahalesine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin karşı çıkmasından, yani Türk ordusunun NATO'nun mankurdu olmaktan çıkmasından. İşte FETÖ CIA emriyle Amerikan köpeği yeni bir Türk Silahlı Kuvvetleri inşası için söz konusu operasyonları yaptı. Bu konuyu çok yakından bilen biri olarak söylüyorum. Fethullah cemaati Türk milleti ve devletinin başına 1000 yılda gelen getirilen en büyük felakettir. Abartı yok. Devleti çökerttikleri gibi bir nesli de ihmal ederek insanların İslam'a bakışlarını sakatladılar. Bunlar ve benzerleri yüzünden Müslümanlık iyilik dini olarak görülmekten çıkarılıp çete ideolojisi yapıldı. Bu güruhun mensupları yurt dışından hala an itibarıyla güya AKP'nin yolsuzluklarını karşı çıkıyorlar. Ancak bendeniz AKP'nin deniz feneri hırsızlığını eleştirdim diye o süreçte bana toplu olarak hücum etmişlerdi. FETÖ'nün yargıdaki imamlarından bir hakim bana hukuksuz şekilde en üst sınırdan ceza vermişti. Zira oralar AKP ile kol kolaydılar ve yolsuzluk umurlarında değildi. Bakın yemin ederek söylüyorum, Tayyip Erdoğan şimdi bunlara gel gel yapsın, alayı diz çöküp yine köpekliğe başlar. Zira ifade ettim, bunlar casus. Ancak bundan sonra hiçbir şekilde var olamazlar. Çünkü ihanetleri tarih ve milletin vicdanına kazındı, kaydoldu. Güya darbe, askeri vesayet argümanlarıyla Türk ordusunu ihmal edip askeri darbeye kalkışıp yüzlerce vatan evladını öldüreceksin. Ondan sonra da hala milletin karşısına çıkacaksın. Olanlar ortada. İlahi adalet tecelli etti. Fethullah layık olduğu şekilde efendisi Amerika'nın toprağında can verdi. Dahası Müslüman gibi değil, karışık bir şekilde gömüldü.
Biliyorsunuz bu Fethullah güya İbrahim'i dinlerin sözde peygamberiydi ve Kur'an-ı Kerim'e itiraz ederek Hristiyanlarla Yahudiler de cennete gidecek diyordu. Ez cümle Fethullah cemaati Haçlı'nın Müslüman ülkelerdeki en önemli kalelerinden biriydi. Benzer tarikatlar Türkiye gibi pek çok İslam ülkesinde de var edildi ve hala var. İşte Irak'taki Kesnizani tarikatı Irak ordusunu ele geçirdiği için asker işgale gelen Amerikan ordusuna tek bir kurşun bile atmadı. Tarihten bilinen örnekse Endülüs Emevi Devleti'dir. Ülkede cemaat sultası egemen olduğu ve cemaatlerin bir bölümü yabancılar tarafından ele geçirildiği için kaos çıktı, devlet bir anda işgal edildi. Buradan hareketle hem FETÖ yaşanmışlığı hem diğer sayısız örnek varken Türkiye'de hala cemaatler sultası var ki bu emin olun milli güvenlik sorunu. Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri ve yargı dahil pek çok kritik yerde tarikatların cirit attığı yazılıyor, söyleniyor. Bunun anlamı okuması AKP iktidarının tarikat ve cemaatleri ülke için tehdit görmemesi, Fethullah çetesine takındığı tavrın da koltuğunu korumak için olmasıdır. Çok açık FETÖ, Tayyip Erdoğan'a sen çekil biraz da biz yönetelim demeseydi AKP ile ipleri kopmayacaktı. Öyle zira hatırlayın Fehmi Koru'yu Amerika'ya, Pensilvanya'ya, Fethullah Gülen'e arabulucu olarak gönderen saray. Pardon ama Fethullah casus idiyse, hain idiyse elçi göndermek niye? İlaveten arşiv ortada. AKP'nin 3/4'üne göre Fethullah menzil yoldaşıydı. Şüphesiz FETÖ AKP ile başlamadı, 50 yıldan öte bir geçmişi var. Lakin AKP ile devlete ortak edildi. AKP kadrolarının Fethullah'ın geçmişini bilmiyorduk ifadesi de yalandır, gerçek değildir. Çünkü çok iyi tanıdıkları için milli görüş olarak bu grupla tam 30 yıl ilişki bile kurmadılar ve hasım gibi davrandılar. Sonraki beraberlikleri de 1923 rejimini tasfiye etmek ve de Amerikan kardeşi olmalarıdır.
Gelelim 15 Temmuz ihanetine. Darbe ile alakalı çok soru var. Lakin hadise asla tiyatro filan değildi. Çünkü hiçbir tiyatroda yüzlerce masum insan ölmez. Özel harekatı kimin bombaladığı, insanlara kimlerin ölüm kustuğu ortada, kanıtlı. Aynı şekilde sokağa çıkan asker tankları içinden çıkan Fethullahçı siviller de biliniyor. Buna paralel olarak Akıncı Hava Üssü'ndeki görüntülerde de FETÖ imamları var. Yani kimse onları oraya zorla götürmedi. İktidarın söz konusu darbeden haberi var mıydı derseniz muhtemelen vardı ve buna göre önlemler aldılar. Tayyip Erdoğan'ın darbe gecesi serüveni de meçhul, yani kalkışmayı eniştemden öğrendim demesi inandırıcı değil. Açık net ortada, beklenen FETÖ darbesine karşı bir plan yapıldı ve uygulandı ki böyle bir şey bir devlet için normaldir. Önemli husus 15 Temmuz'da darbeci diye ordudan atılıp tutuklanan yüzlerce albayı AKP'nin general yapmasıdır ki bizzat Ahmet Davutoğlu açıkladı. Mehmet Dişli gibi istihbaratın Fethullahçı dediği isimler bile silahlı kuvvetlerden atılmadı, terfi ettirildi. Hülasa FETÖ olayında AKP'nin çok büyük günahı var. Garabet hatta rezaletse söyledim, FETÖ yaşanmışlığına rağmen diğer tarikat ve cemaat müritlerinin devlette halen kilit yerde olması. Bugün FETÖ, yarın METÖ. Bunların pek çoğu potansiyel tehdittir ve devlette olmamaları gerekiyor. Buradan bakınca AKP'nin FETÖ mücadelesi fikirsel değil, kişisel, yani iktidarını koruma adınadır. Sonlandırırken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.